Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'deyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni harita ile karşınızdayım. Haritamız çok güzel ve bayağı bir geniş arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir akarsuyu bulunmakta ve çok güzel de bir köprüsü bulunmakta. Haritamızı hemen şöyle bir gösterelim. Küçücük arkadaşlar. Sizin de görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Batı Tepesi değirmeni, sonra değirmenlik, samanlık, lerin besi hayvanları ama maalesef ki hayvancılık yok arkadaşlar. Ama tarlalarıdır, güzel modlarıdır filan hepsi var arkadaşlar. Sonra şu köprüyü göstermek isterim. Şuradan şöyle geçebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika. Ve arkadaşlar unutmadan da söyleyelim, şu siyah şeye bastığınızda araçtan inebilirsiniz. Ve aracın yanına geldikten sonra tekrardan siyah yere bastıktan sonra aslında orada adam olması gerekiyor ama yok. Biraz sıkıntı yaşandı. Bastıktan sonra arabanın içine tekrardan girebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız bu köprü de bayağı bir hoşuma gitti ha. Evet, bu şekilde karşı tarafa geçebilirsiniz. Hemen böyle görmüş olduğunuz gibi tarlalarımızdır filandır hepsi var arkadaşlar. Ama yokuş aşağı olması biraz hoş gibi olmuş. Bu şekilde istediğiniz gibi karşı tarafa geçebilirsiniz ya da diğer taraftan da geçebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bir mağazamızı gezelim arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Şöyle diğer tanıtımları falan yapacağız. Hemen şöyle bir başlayalım.
Evet arkadaşlar, mağazamızı gezdik. Sizin de görmüş olduğunuz gibi çok güzel modlarımız var. 0 liraya tekrardan araç alıp satabilirsiniz. Hemen şuradan mesela Voltra'yı falan alıp 0 liraya sonra onu para olarak çevirebilirsiniz. Tabii kaç milyar verdiğini şimdilik bilmiyorum. Hemen şöyle bir tane araba alalım. Hızlı bir şekilde gezelim arkadaşlar. Evet, tamam. Haritamızda yani güzel evlerdir, binalardır filan. Ondan sonra biyogaz tesisidir filan. Sonra hayvancılıktır, samanlıktır. Hepsi var. Yani bayağı bir hoş. Ondan sonra güzel de bir haritamız küçük olduğundan hızlıca gidebilirsiniz. Tabi biçer döverle biraz daha yavaş oluyor. Aslında oyun bana daha başka şeyler de vermişti ama video çekmeme izin vermediği için telefonun kendi şeyinden ben de uygulama indirdim ve o araçları sildikten sonra video çekmeye başladı. Yani o yüzden pek fazla aracım yok. Ama 0 liraya araç satıp alabilirsiniz. Hemen buraya geldiğinizde çoğu kişinin merak ettiği mibzer nasıl doldurulur? Hemen haritayı gösteriyorum. Hemen yakıt istasyonunun yanında. Buradan mibzerinizi doldurabilirsiniz. Artık her videoda göstermeye çalışacağım. Çünkü çoğu kişi sıkıntı çekiyormuş. Abi mibzer doldurma yeri falan nerede diye. Çoğu kişi bilmediğinden göstermeye çalışacağım. Sonra burası da benzin yeri olması lazım. Burası da tekrardan silaj yeri. Ama burası bayağı bir hoş. Vallahi hoşuma gitti. Böyle silonun etrafında gezinebilirsiniz. Siloyu doldurup gidebilirsiniz. Bayağı bir güzel olmuş. Çitler yakışmış. Ondan sonra başka bir de şu şey var. O da su doldurma ne bir şey o. Her neyse, haritamızı tekrardan bir gösterelim. Buğday, arpa, yulaf, pamuk, kanola, ayçiçekleri, soya fasulyeleri, mısır, patates, şeker pancarı, yağ tohumu, çiğim. Normalde haritada olan şeyler. Ama güzel. Haritayı ben sevdim. Haritanın linkini arkadaşlar 1800 abonede ve 70 like'de vereceğim. Onu da söylemiş olayım. Bundan sonra büyük büyük şeyler isteyeceğim. Neden derseniz artık gelişmenin zamanı geldi. Yani çok yavaş ilerliyoruz desem yeridir. Artık haritaların linklerini 1800 abonenin üstünde isteyeceğim.
Yani 1800 aboneye gelene kadar böyle olacak. Onu da söylemiş olayım. Buradan tekrardan geçebilirsiniz ve neresiymiş? Evet, garaj. Garajınıza ulaşabilirsiniz ya da burada başka bir şey de vardı. Burada aynen başka bir şey var. Burada su mu var? Biraz garip ama güzel. Hemen şöyle bir geçelim. Evet, başka gezilecek yer bir de şurası var arkadaşlar. Şurada güzel bir tepe var. Tam atlanacak yer bana göre. Tabi atlayabilirsek, uzaktan gördük ama. Şuradan mesela. O biraz tepeleme ama. Deneyelim bir bakalım. Evet, geçiyoruz. Evet, kaldık. Şöyle bir geçelim. Acaba atlayabileceğiz mi suya? Ben onu merak ettim. Ya da kalsın ya. Aha, geçiyoruz. Aha, geçtik. Aha, suyun <laughs> içinde yüzüyoruz, içinde. İçinde gidiyoruz. Aha, nasıl bir şeymiş ya. Resmen suyun içinde gidiyoruz. Yani suyun içine bassanız bile kurtulma ihtimaliniz %100. Tabi biçer döverle biraz daha zor. Evet. Ama yalnız bayağı bir hoşuma gitti. Ha. Suyun içinde yüzmek bayağı bir güzel. Evet arkadaşlar, umarım haritayı beğenmişsinizdir. Unutmayın, harita linkini 1800 abonede ve 70 like'de vereceğim arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylemiş olalım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.